Bütün insanlar hayatta başarılı olmak ister ancak herkes başarılı olamaz. Şimdi son yıllardaki en yaygın görüş, başarının yolunun her şeyden önce istemekten geçtiği yönünde. Bu konuda pek çok konuşmacı motivasyon anlamında konuşurken önce iste diyor. Kitaplar hep önce istemekten bahsediyor.
İşte istemek başarının yarısıdır. Başarının yarısı istemektir. Büyük yalan. Bu yaşıma kadar gördüğüm en büyük yalanlardan bir tanesi. İstemek hiçbir şeydir. Sabaha kadar iste dur. Hatta resmini çiz, secret yap. Bak böyle oluyor mu diye olur. Bekle. Ya da beyaz atlı prens gelecek. Geliyor yolda, bekle. İstediğin hiçbir şey gerçek olmayacak. Ne gerçek olacak biliyor musun? İnandığın her şey gerçek olacak. İnandığın her şey gerçek olacak ama kolay da olmayacak. Kısa yollardan, formüllerden, kolaycılığı önerenlerden, çok kolay olacak gel diyenlerden kaç. Kolay hiçbir şey yok. Ama baban maç seyrederken herife bak be, bir topa vuruyor 5 milyon euro alıyor diyor. O vursaydı, baban vursaydı o topa. Oturduğumuz yerden ahkam kesmeyi de severiz. Önemli olan şey şu. Az önce İbrahim Hoca'nın da söylediği gibi önemli olan her şeye rağmen yürüyebilmek.
Bazılarına göre başarının veya mükemmelliğin yolu ve modeli de belli. Şimdi bu yolu ve modeli izlerseniz başarılı olursunuz. Fakat o zaman neden bu kadar çok başarısız insan var diye soruyoruz. Şimdi çok genel bir yaklaşım getirecek olursak, toplum başarıyı para, güç, itibar sahibi olmak olarak görüyor ve bunu işte bunlardan bir ya da iki tanesi birlikte ise başarılı diye addediyor. Biz başarıyı kişinin hayatta kendisine koyduğu hedefe ulaşması olarak kabul ediyoruz. Bu genelde işte hemen herkesin içinde hemfikir olabileceği, katılabileceği bir tanım. İstemekle başarmak arasında çok kuvvetli bir bağ olduğu düşünülüyor ama bu sanıldığı kadar kuvvetli bir ilişki değil, hatta zayıf bir ilişki. Hiç şüphesiz bütün başaranlar isteyenlerin arasından çıkıyor. Ancak hepimiz biliyoruz ki isteyenlerin çok azı başarılı oluyor. Başarılı olmak için kişinin başarabileceği alanda veya parkurda bir şey istiyor olması gerekir. Başarıya ulaşmanın çeşitli bakış açılarına göre farklı reçeteleri olabilir. Başarıya üç temel adımla ulaşıldığını düşünüyoruz. Birincisi doğru yöntem. İkincisi kararlılık, üçüncüsü disiplin. Geçmişte doğru yöntemi bulmak oldukça zaman alırdı. Oysa günümüzde en karmaşık konularda bile bilgiye ulaşmanın kolaylığı nedeniyle doğru yöntemi en fazla 1-2 gün içinde bulmak mümkün. Esas sorun galiba ikinci ve üçüncü basamaklarda. Doğru yöntemi uygulayacak kararlılığı göstermek gerekiyor. Çünkü insanın canını sıkacak birçok duruma göğüs germesi lazım. Alıştığı davranışların dışına çıkacak olan kişinin bir dizi başarısızlık ve bunun sonucu engellenme duygusu yaşayacağı da çok doğal. Çünkü konfor alanı dışında kalmak ve bunu sürekli kılmak birçok kişiyi başlangıçta verdiği kararlardan caydırıp vazgeçiriyor.
Disiplinli olmak da ayrı bir sorun. Çünkü değişim yoluna atılacak adımlar çok kere ritüellere, yani düzenli eylemlere bağlı. Bu düzenli eylemler yapılamazsa başarılı olmak son derece güç. İstemekle başarmak arasında zayıf bir ilişki olduğunu söylemiştik ya. İsteyenlerin başarılı olması için başarabileceği alanda bir şey istemesi ve bütün enerjisini o alana odaklaması gerekiyor. Tıpkı uzun boylu olmanın, fiziksel özelliklerin elverişli olmasının çok iyi bir basket oyuncusu olmaya yetmeyeceği gibi. Çünkü çok iyi bir basket oyuncusu olabilmek için gözler kapalıyken bile mekandaki konumu algılamaya imkan veren derin duygu reseptörlerinin olması gerekiyor. Tabii bir de özel bir gelişmişlik gerekiyor bunun için. Eğer genç bu fizyolojik özelliklerden yeterince nasibini almamışsa ne kadar isterse istesin ve ne kadar çalışırsa çalışsın üst düzeyde bir basketbolcu olması mümkün görülmüyor. Şimdi başarmak için istemek önemli. Ancak istediğimiz şeye ne kadar yatkın olduğumuzu bilmek büyük önem taşıyor. Başarılı insanlar aslında hayatta ellerinden gelen en iyi şey neyse onu yapan insanlar ve bunu yaptıkları zaman yorgunluk hissetmeyen insanlar. Yorulsalar da kolayca dinleniyorlar. Sizin istediğiniz böyle bir şey mi? Yaptıktan sonra yorgunluk hissetmeyeceğiniz ve kendinizi belki de dinlenmiş hissedeceğiniz.